Bu sana da oldu mu? Ne yapıyor bunlar yahu diye yönetim kadrosuna verip veriştirdin mi hiç? Mutlaka olmuştur, olmaması mümkün değil. Yönetim işini bir uçak metaforuyla anlatmak istiyorum sana. Varsay ki uçaktasın, pencere yanında da oturuyorsun. Dışarıya baktığında görüş alanında ne varsa onu görürsün. Diyelim ki terminal binasıysa terminal binası, diğer uçaklarsa diğer uçaklar, valizleri yerleştiren işçilerse onlar. Hatta biraz da kızarsın, senin o özene bezene yerleştirdiğin, ütüleyip koydurduğun gömleğini valizi hop diye havaya sallarlar. Ya da dünya kadar para verdiğin valizin havada uçtuğunu görmek çok da hoşuna gitmez. Sonra uçak yavaş yavaş havalanmaya başlar ve sen perondaki diğer uçakları, hatta kalkış için bekleyen diğer uçakları görürsün ve biraz önce niye o kadar beklediğini anlamaya başlarsın. Trafiği fark edersin. Biraz daha yükseldiğinde artık valizleri o havada atan adamlar görünmez olurlar ama hava yolunun bağlantı trafik yollarını görürsün. Trafiğin ne kadar yoğun olduğunu fark edersin. Şehrin ne kadar büyüdüğünü fark edersin. Bu şehir nasıl yönetiliyor diye düşünmeye başlarsın. Hatta suyun aktığına şükredesin gelir. Tuvaletin çektiğine şükredesin gelir. Yükseldikçe yükseldikçe manzara değişir. Uçuş irtifasına çıktığında kaptanlar görerek mi uçarlar, pilotlar? Hayır. Şöyle demezler değil mi? Aa, dağ çıktı, sola dönelim. Böyle uçulmaz. Neyle uçarlar? Bilgiyle. Peki o bilgi onlara nereden gelir? Çok ironiktir ama ismi uçuş kulesi olmakla birlikte kendisi yerde bulunan kuleden gelir. Nedir o? Koordinattır. Orayla iletişimi koptuğu an başı beladadır o uçağın. İşte yönetim de tıpkı böyledir. Yükseldikçe gördüğün manzara değişir. Manzara değiştikçe o manzaranın gerekliliklerini fark edersin ve yapman gereken şeyler değişir. Yukarıya doğru çıktıkça rüzgar sertleşir, hava soğur, basınç artar. Tıpkı yönetimde olduğu gibi. Bu yüzden şöyle bir şeyi dehşetle fark edebilirsin. Yöneticine yaptığı için kızdığı şeyi yönetici olduğunda sen yaparken yakalarsın kendini. Bu yüzden bu uçak metaforu cebinde dursun. Çalışırken, yönetime söylenirken, kararları sorgularken. Hatta küçük bir öneride daha bulunayım sana. Çalışırken, kararları sorgularken, kararlar alırken, problem çözerken yöneticinin baktığı yerden bakmaya çalış. Bir üst yöneticinin. Kendi seviyenden değil, bir üst seviyeden. Bu seni peerlarının, eş düzeylerinin önüne geçirir. Onlar bazı problemlerle uğraşırken sen bir tık yukarıdan baktığın için çözümü daha kolay görebilirsin. Ayrıca yöneticinin seviyesinden bakmaya başladığında yöneticini daha zaman zaman anlayabildiğin için yöneticin açısından da bir sağ kola dönüşürsün. Yarın bir gün terfi konuşulduğunda senin büyük resmi daha iyi gördüğün, olayları daha iyi kavradığın konuşulur. Bütün bunlar işine yarar mı? Bunlar sana da uydu mu?